Evet arkadaşlar, buna iskembe kuralı diyorum ben. Şu karşılıklı olarak yüksekliklerin toplamı birbirlerine eşit. Yani on ile on yedinin toplamı on artı on yedi eşittir x artı yirmi üçe. yirmi yediden de yirmi üç çıkarttığımız zaman x'imize ne kalır arkadaşlar? dört birim kalır. Şekildeki kartonun alanı doksan altı santimetre kare olan A B C D dörtgen biçimindeki bir karton M L M N L K bulundukları kenarların orta noktaları olmak üzere orta noktaları olmak üzere A köşesi K L boyunca, C köşesi de M N boyunca şekildeki gibi katlanıyor. Sonra makasla kesilip atılıyor. Kalan kartonun alanı nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar herhangi bir dörtgenin tam orta noktalarını birleştirdiğimiz zaman paralel kenar oluşurdu. Şimdi buraya A, B dediğim zaman buraya A artı B ise karşılıklı olarak buralarda A ile B'nin toplamı eşitti. Burada toplam alanı doksan altı verdiği için ikisini A A diye düşünsem o zaman buralarda A A dediğim zaman burası dört A ise arkadaşlar ortası da ne olur? dört A olur. Toplam alan doksan altı olduğu için sekiz A eşittir doksan altıdan doksan altıyı sekize bölersek A'yı ne bulduk arkadaşlar? on iki bulduk. Şimdi bize iki A'yı kesip attı. iki A'yı kesip attı. Toplamda kaç A'mız vardı? sekiz A vardı. iki A'yı kesip atınca kaç A kaldı? altı A kaldı. altı çarpı on iki yetmiş iki yaptı kalan alan. Nalbur'un Sakarya Caddesi'ne bakan kısmının uzunluğu sekiz metre. Sakarya'ya bakan sekizmiş arkadaşlar. Manav'ın Sakarya Caddesi'ne bakan kısmının uzunluğu dört. Yeşilpınar'ın caddesine bakan kısmının uzunluğu altı. Nalbur'un Yeşilpınar, şurayı da arkadaşlar şu caddeye bakan kısmı da altı diyor. Manav'ın Sakarya Caddesi'ne bakan kısmının uzunluğu dört. Şurayı dört vermiş. Kızılırmak Caddesi'ne bakan kısmının uzunluğu nedir diye soruyor. Şurayı soruyor. Şurayı dört vermiş arkadaşlar. Burayı sekiz vermiş. Burayı altı vermiş. Burayı x kaçtır diye soruyor. Market ise eşkenar dörtgen biçimindedir diyor arkadaşlar. Market neymiş? Eşkenar dörtgen biçimindeymiş. Evet arkadaşlar, buradan bakıyoruz. dörde bir x düşerse sekize ne düşer? iki x düşer. O zaman burada eşkenar dörtgen olduğu için burası da ne oldu? iki x oldu. Evet, ikinci paralelliği kullanabiliriz arkadaşlar. sekize Veya şuranın da iki x olduğunu biliyoruz. dördün tamamının oranı, dördün tamamı on iki oranı, iki x'in iki x artı altıya oranı diyoruz. Sadeleştirdiğim zaman bir bölü üç, içler dışlar yaptığım zaman altı x eşittir iki x artı altıdan, dört x eşittir altıdan altı bölü dört geldi. Sadeleştirdiğim zaman üç bölü iki gelir. A B A D altı kök iki veriyor arkadaşlar. A B A D altı kök ikiymiş. Katladığım zaman burada uzunluklar değişmez. kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için altı kök iki altı kök iki kök iki katı ne yapar arkadaşlar? on iki yapar. Şimdi ikizkenar olduğu için on iki ikiye böldüm. altı altı muhteşem üçlüden burasında ne buldum? altı buldum. Bize D C uzunluğunu on veriyor arkadaşlar. B C uzunluğunu da on veriyor. Ne özel üçgenimiz vardı? altı, sekiz, on özel üçgenimiz vardı. Taralı bölgeyi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden altı kere iki on iki. Yarısı altı birim burası. altı birim de burası. Topladığım zaman ne yapar?